Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. Seri denemelerimize es kesmeden devam ediyoruz ve hazırladığım soruların 11. kısmına geldik. Sizleri hiç bekletmek istemiyorum. Hazırsanız hemen başlıyoruz. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Hadi bakalım. Bu sefer Çağdaş Türk ve Dünya tarihinden de bir sorumuz olacak. Hadi bakalım. Türkler tarih boyunca siyasi ve mali işler için farklı takvimler kullanmışlardır. Bu takvimlerden hangisi ay yılı esasına göre düzenlenmiştir? Ne demiştik değerli arkadaşlarım? 5 tane takvimimiz vardı değil mi? 4 tanesi güneş yılı, bir tanesi ay yılı esasıydı. Celali takvim Büyük Selçuklu hükümdarı Melikşah tarafından Ömer Hayyam'a hazırlatıldı. Güneş yılı esasıdır. Rumi takvim Osmanlı Devleti'nde 17 ve 19. yüzyıllarda kullanıldı. Güneş yılı esası. Miladi takvim ülkemizde 1 Ocak 1926 yılında kullanılmaya başlandı. Geliştiren Romalılardır. 12 hayvanlı Türk takvimi Türklerin kullandığı ilk takvim olup güneş yılı esasıdır. Cevabımız Hicri yani Kameri takvim olacaktır. Hazreti Ömer dönemi. Cevabımız C şıkkıdır. İkinci sorumuz şu şekilde canlar. Yukarıda verilen unvanlardan hangisi İslamiyet öncesinde Türk hükümdarlar tarafından kullanılmamıştır? Bakın arkadaşlarım, Şanyu ve İlteriş ya da Han ya da Hakan ya da Kaan unvanları kullanıldı. Ancak Sultan unvanını kullanan ilk Türk hükümdar Gazneli Mahmut'tur. Gazneli Mahmut Türk İslam hükümdarı değil mi değerli arkadaşlarım? O yüzden cevabımız ne olacaktır? O yüzden cevabımız C şıkkı olacaktır. Üçüncü sorumuza geldik. Bakalım sizlere nasıl bir soru hazırlamışım canlarım. Şöyle. Büyük Selçuklu Devleti ile ilgili aşağıda verilen bilgilerin hangisi yanlıştır? Bu arada soru cevap kısmı nasıldı? Hem onlar hem de bunlar gelecek arkadaşlarım. Sadece onlar gelmez. Yani test şeklinde daha 10 tane denememiz daha var benim hazırladığım sorular. Sakin sakin. Sadece onlar gelmeyecek. Şimdi devletimiz Büyük Selçuklu İmparatorluğu. Hangisi yanlıştır demişim değil mi canlar? Bakalım. Malazgirt Savaşı ile Anadolu'nun kapılarını Türklere açmışlardır. Doğru mu? Doğru. Hükümdar Sultan Alparslan dönemi. Kösedağ Savaşı ile yıkılma sürecine girmişlerdir. Ahey ahey bu kalsın. En parlak dönemleri Sultan Melikşah dönemidir. Tamamdır. Nizamiye Medresesi'ni inşa etmişlerdir değerli arkadaşlarım. Neredeydi? Bağdat'taydı değil mi? Türk İslam dünyasının koruyuculuğunu üstlenmişlerdir. Kim üstlenmişti? Tuğrul Bey değil mi? Tuğrul Bey halifeyi baskıdan kurtarmıştı ve Doğu'nun Batı'nın sultanı unvanını da almıştı. Cevabımız B şıkkı olacaktır. Şimdi diyeceksiniz ki hocam Kösedağ Savaşı değil miydi? Hayır canlar. Bakın Büyük Selçuklu Devleti Katvan Savaşı ile yıkılma sürecine girdi. Kösedağ Savaşı ile yıkılma sürecine giren devlet Anadolu Selçuklu yani Türkiye Selçuklu Devleti'dir. O yüzden cevabımız B şıkkıdır. Geldik dördüncü sorumuza. Sorumuz şu şekilde. Yukarıda verilen bilgiler hangi Osmanlı padişahı ile ilgilidir? Haçlarla Edirne Segedin Antlaşması imzalandı. Varna Savaşı kazanıldı. Hayır babası olarak bilinir. İkinci Beyazıt döneminde Cem Sultan olayı ve Şahkulu isyanları yaşandı. Bunu bir geçelim. Zaten kullandığı mahlas adlidir.
Birinci Beyazıt Sultan-ı İklim-i Rum unvanı olarak bilinir. Niğbolu Savaşı'nı kazanan önemli kişidir. Ankara Savaşı'nda Timur'a esir düşmüştü. Çelebi Mehmet Osmanlı Devleti'nin ikinci kurucusu olarak kabul edilir. Şeyh Bedrettin İsyanı bu dönemde çıktı. Venediklilerle ilk deniz savaşı olan Çalıbey Deniz Savaşı bu dönemde gerçekleşti. Orhan Gazi Osmanlı Devleti'ni devlete taşıyan diyelim arkadaşlarım. Çünkü Osmanlı döneminde daha beylikti. Orhan Bey devletleşme sürecinde önemli adımlar attı. Yani teşkilatlanma çalışmaları hemen hemen bu dönemde oldu diyelim arkadaşlarım. Tamam. Cevabımız 2. Murat olacaktır. Hayır babası olarak bilinir ve Türk bilincinin uyanmasında önemli rol oynamıştır 2. Murat. Gelelim 5. sorumuza. Sorumuz şu şekilde. Yaşanan bu gelişme, bu sefer 11 sorumuz var bu arada. Yaşanan bu gelişme ile Osmanlı Devleti İpek ve baharat yollarından istediği verimi alamamış ve bazı devletlere kapitülasyon vermek zorunda kalmıştır. Bu duruma sebep olan gelişme aşağıdakilerden hangisidir? Rönesans, sanayi devrimi, reform, Fransız ihtilali, coğrafi keşifler. Cevabımız tabii ki ne olacaktır canlarım? Coğrafi keşifler olacaktır. Rönesans tamam, Osmanlı'yı olumsuz etkiledi. Rönesans ne zaman başlayacaktı? Yeni çağda başlayacaktı. İtalya'da ortaya çıkan akımdı. İnsan ve doğa sevgisini esas alıyordu. Fransız ihtilali 18. yüzyılda Fransa'da ortaya çıkan devrimdir. Bu durumun milliyetçilik akımı vardı biliyor musun? Ne diyorum lan ben? <laughs> Bir dakika. Yani bu durumdan doğan milliyetçilik akımı Osmanlı'yı olumsuz etkilemiştir. Karşımda biri varmış gibi konuştum ha. Sanayi devrimi 18. yüzyılda İngiltere'de ortaya çıktı. Osmanlı Devleti'ni olumsuz etkiledi. Sömürge durumuna düşecekti. Reform yine yeni çağda ortaya çıkan bir akımdır. Martin Luther önderliğinde çıkarıldı ve reformla birlikte artık din savaşları başlayacaktı. Cevabımız coğrafi keşifler. Biliyorsunuz ki Kanuni Sultan Süleyman Fransa'ya kapitülasyon vermek durumunda kalmıştır. Tarihimiz 1535. Coğrafi keşiflerden sonra hangi anlayış ortaya çıkmıştı? Merkantilizm değil mi? Merkantilizm ortaya çıkmıştır. Geldik 6. sorumuza. Ne demişim sizlere? Hangi soruyu sormuşum? 19. yüzyıl Osmanlı tarihi ile ilgili. Verilen bilgilerden hangisi doğrudur demişim değil mi? İlk defa dış borç. Doğru mu arkadaşlarım? Doğru. Kırım Savaşı sırasında. Padişah Abdülmecit. Hangi devletten alındı? İngiltere'den alındı değil mi? Tamam. Tulumbacılar Ocağı kuruldu. Doğru mu? Yanlış arkadaşlarım. Tulumbacılar Ocağı Lale Devri'nde yani 18. yüzyıldaydı bu ele. Türk tarihinin ilk anayasası Kanuni Esası hazırlandı mı? Hazırlandı. Uygulamaya koyan kimdi? 2. Abdülhamit değil mi? O yüzden doğrudur. Cevabımız 1876 bu arada. Cevabımız 1 ile 3 olacaktır. Bu şekilde. 7. sorumuz arkadaşlarım. Birinci ve ikinci meşrutiyeti ilan ederek halkın yönetime ortak olmasını sağlayan Osmanlı Padişahı aşağıdakilerden hangisidir? Hepsi hakkında bilgi vereceğim sizlere. Abdülmecit Islahat ve Tanzimat fermanlarını yayınladı değil mi? Bu değil. Abdülaziz yurt dışı seyahatine çıkan ilk Osmanlı padişahıdır. Heykelini diken ilk Osmanlı padişahıdır. Çırağan ve Beylerbeyi Sarayı bu dönemde inşa edildi biliyorsunuz ki. Darüşşafaka bu dönemde inşa edildi. Darül Muallimat yani Kız Öğretmen Okulu bu dönemde açıldı. 5. Mehmet Reşat 1. Dünya Savaşı sırasında Osmanlı'yı idare eden padişahtır. 2. Mahmut döneminde çok ama çok ıslahat yapıldı. Bunların en önemlisi Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılmasıdır. Biz bu olaya Vakayı Hayriye diyoruz. Cevabımız Maarifperver olarak bilinen 2. Abdülhamit'tir. 1. ve 2. Meşrutiyeti ilan ettiriyor. 2. Meşrutiyet'in ilanı sonrasında 31 Mart vakasıyla tahttan indiriliyor arkadaşlarım. 8. sorumuz. Mondros'un 24. maddesine göre vilayet-i Sitte'de yani 6 ilde herhangi bir karışıklık çıkarsa İtilaf devletleri orayı işgal edebilecektir. Aşağıdakilerden hangisi vilayet-i Sitte içerisinde yer almamıştır? Şifreyi ben vermiştim sizlere. Şifremiz Sevdep'ti değil mi? Sivas, Elazığ, Van, Diyarbakır, Erzurum ve Batman mı? Bitlis arkadaşlarım. Diyarbakır var mı? Var. Sivas var. Erzurum var. Elazığ var. Batman yok arkadaşlarım. Bitlis var. Dikkat ediyoruz. Dikkat, dikkat. 9. sorumuza geldik. Sivas Kongresi'nden sonra 14 Eylül 1919 yılında çıkarılan gazete aşağıdakilerden hangisidir? Hakimiyet-i Milliye 1. TBMM döneminde çıkarıldı. Bu ne hele? Albayrak Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti tarafından çıkarılmıştı. Hadisat, Albayrak ve Löpas gazeteleri değil mi? Burada vermişim. Vakit 1. TBMM döneminde çıkarıldı. Vakit, Akşam, İkdam gazeteleri. Cevabımız İrade-i Milliye olacaktır. Sivas Kongresi'nden 10 gün sonra arkadaşlarım. Tamam mı? 10. sorumuza geldik. Bilindik soru arkadaşlarım. Diğer iki kişiyi sizlere vereceğim. Arkadaşlarım az önce elektrik kesildi maalesef. Soruyu baştan alıyoruz. 24 Temmuz 1923 yılında imzalanan, okumuş muyduk la? Zaten okumamıştık ki neyi baştan alacağız neyse. 24 Temmuz 1923 yılında imzalanan Lozan Barış Antlaşması'nda TBMM'yi temsil eden devlet adamı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi diyeceksiniz ki hocam basit soru. Ben bu soruyu niye hazırladım? Sizlere bilgi vermek için. Öncesinde bu kişi hangi antlaşmada başarı göstermişti? Mudanya Ateşkes Antlaşması'nda. O yüzden de Lozan'a kendisi gitti. Cevabımız İsmet Bey. Onunla beraber gidenler Hasan Saka ve Doktor Rıza Nur'dur. Mustafa Kemal, Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk cumhurbaşkanıdır. Tevfik Rüştü Aras, Mustafa Kemal döneminde Dışişleri Başkanlığı yapmış önemli kişidir. Mahmut Esat, Bozkurt Lotus olayında Türkiye'yi temsil eden önemli devlet adamıdır. Refet Bey yani Refet Bele Mustafa Kemal'in silahı arkadaşlarım. Oldukça önemli bir kişi bu da. Cevabımız İsmet İnönü olacaktır. Geldik 11. sorumuza. İki savaş arası dönemde yaşanan gelişme arkadaşlarım. Birinci Dünya Savaşı sonrası yenilen devletler ile yapılan barış antlaşmalarından hangisi Macaristan ile imzalanmıştır? Neuilly hangi devlet? Bulgarlar değil mi? Bunu ele. Versay Almanlar. Bunu da ele. Sevr Osmanlı. Bunu da ele. Saint Germain Avusturya. Bunu da ele. Cevabımız Trianon olacaktır.
Umarım işinize yaramıştır. Beğeni paylaşmayı unutmuyoruz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.